Zorlu 90 dakika başladı. Kerim'in uzun pası ceza alanına, Fuat hareketli. Top kalecinin kontrolünde dışarıya. Berşan, Yusuf kendini gösterdi. Şimdi onun önüne. İçeride 3 oyuncumuzu görüyorum. Yusuf sıyrıldı. Son çizgi. Ceza alanı. Yusuf çıkardı. Halil İbrahim savunmadan döndü. İyi vurdu Halil İbrahim. Az önceki pozisyon yeniden ekranda. Halil İbrahim bekletmeden vurdu. Mikail. Yeniden Mikail. Ceza alanına doğru Fuat koştu. Fuat alabilecek bir kaleci Eren. Fuat'a doğru. Fuat indirdi. Yusuf Mert. Sağında Fuat var ama 3 oyuncu arasına girdi. Çıktı oradan şimdi. Yerden pası. Top hızlı. Halil İbrahim. Evet, çalan düdük var, offside. Pozisyonu yeniden izliyoruz. Pas biraz hızlıydı. Ama Enes. Uzun pas Enes'ten. Erdem hareketli. Son çizgi ortaya çevirdi Muammer. Uzun pas savunmamızın arkasına doğru. Muammer çıktı. Muammer adeta bir stoper gibi çıktı. O topu aldı ve uzaklaştırdı tehlikeyi. Ve bir kısa geri pas. Şimdi Kerim Frei, Fuat kaleci iki hamlede kontrol ediyor Eran. Eran'ın pası kısa düştü. Kerim Frei araya girdi. Tekrar izleyelim pozisyonu. İşte burada hatalı pası kalecinin. Kerim Frei, Fuat ortadaydı. Karar out. Baskımız var. O baskı sonuç verdi. Bu arada yerde kaldı. Halil İbrahim gözler maçına Caner. Caner bıraktı Mücahit. Caner Mücahit paslaşması. Erdem. Orta ceza alanımıza şut pozisyonu. Ayak koydu. Korner. Ömer Çakı ayak koydu. Yeniden izliyoruz. Ceza alanına gelen bu topta Kenan'ın vuruş. Saatini kontrol etti Seyfettin Alper Yılmaz ve ilk 45 dakikanın bittiğini ilan eden düdüğünü çalıyor. Elazığ'da ilk 45 dakika sonucu Çimentaş Elazığspor 0, Soma Berşan'a doğru gitti, aldı topu Berşan. İyi bir topuk pası.
Kerim Frei. Kerim kaleye de vurabilir ama önü kapalı. Ömer. Ömer'in ortası. Halil İbrahim kalecide kaldı. Pozisyonu yeniden izliyoruz. Halil İbrahim. Şimdi Mikail. Uzun pas. Yusuf Mert'in olduğu noktaya doğru. Yusuf Mert kafayla topu önüne aldı. Yusuf yerde kalıyor. Hakeme baktım. Penaltı! Penaltı! 53. dakika. Yeniden ekrana geliyor penaltı pozisyonu. Yusuf Mert kafayla topu önüne aldı. Ve yerde kalıyor. Kerim Frei geliyor. Kerim Frei ve gol! Kerim Frei! 55. dakikada penaltıdan bulduğumuz golle 1-0 öne geçiyoruz. Değerli futbol severler, Kerim Frei'ın penaltı vuruşu. Yeniden Yusuf, bir güzel bir topuk pası. Kerim Frei, yeniden Yusuf Mert. Şut pozisyonu, sol ayak. Savunmadan döndü. Şimdi Ercan, onun uzaktan şutu, kaleci Erhan. Ve Yağızcan uzun pas. Yusuf Mert koşuyor. Yusuf Mert aldı topu, girdi ceza alanına. Yusuf, Yusuf soluna çekmek istedi, olmadı. Şu bizim Kerim Frei hemen kullandı taç atışını. Berşan sokuluyor, Berşan girdi ceza alanına. Berşan şut pozisyonu. Berşan vurdu, savunmadan döndü. Kerim Frei gitti aldı. Kerim geçti rakibini, son çizgi ortası. Herkesi geçiyor, savunma uzaklaştırdı. Dönen top bizde. Ömer, Ömer vuruyor ve gol! Gol Ömer Çakı! Dakika 74. Farkı ikiye çıkarıyoruz.
Ömer Çakı. Somaspor savunmasının uzaklaştırmaya çalıştığı topu önünde bulan Ömer Çakı sol ayağıyla düzgün vurdu. Yeniden izliyoruz ikinci golümüzü. Ömer rakibini geçip yerden düzgün vurdu. Ve topu filelerle buluşturdu. Sevgili şimdi Maksut. Maksut hızla ilerliyor Maksut. Maksut girdi ceza alanına. Maksut vurdu, savunma ve top dışarıda, korner. Mikail'in pası Kerim Frei. Maksut bıraktı Alpay. Alpay'ın ortası, topun indiği noktada kim var? Ömer var. Ömer vurdu. Savunma ve korner. Üçüncü gole sevgili futbol severler. Mikail şut pozisyonu buldu. Kaleci Eran bir saatini kontrol etti ve son düdük geliyor. Seyfettin Alper Yılmaz.